Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA 15 oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA 15 bölümümüzde 9,5 milyon coinslik paket açılımı yapacağız arkadaşlar. FIFA 15 sunucuları yakın zamanda kapanacak maalesef. O yüzden tüm takımı sattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Transferler diyelim. Buraya girelim hemen transfer listesine. En pahalıya giden oyuncu Dybala oldu. 5 milyon 800 bine gitti beyler. 1 milyon aldık hatırlıyorsanız. Çok güzel kar oldu. 4 milyon kar. Efsane. Şöyle normal öne çıkandan hep 140K'lık paket açacağız arkadaşlar. Hiçbir beklentim yok. Ama öyle paket açmayı seviyoruz diye açıyorum. Ve ne çıkarsa çıksın tümünü hızlı sat yapacağım. Hadi bakalım. 6200 coins'i gönderdik. İkinci paketteyiz. Kaç tane paket açacağımızı da bilmiyorum. Falcao. Falcao çıktı. Başka çıkan var mı hiç? Hiçbir şey var mı? Yok gibi. Coins var. Tümünü hızlı sat yapalım. Falcao biraz para ediyordur ama bitti zaten. Oyun bitti resmen. O yüzden biz de paket açalım dedik. Mehmet Topal çıktı. Abi böyle bir şey yok. Hiç gitmekle uğraşmayacağım. Göndereceğim direkt. Hadi bakalım, belki iyi bir oyuncu tutturabiliriz. Falcao'yu tutturduk. 83'lük şu an. İyi. Valbuena çıktı 81'lik. Felipe Melo falan. Hepsini hızlı sat. Şöyle. Diğer paketimize geçelim. Açtık Totti. 38 koşan Totti çıktı. Mükemmel. Hemen takıma eklememiz lazım. Çok değerli bir oyuncu çünkü. Evet. 8 milyona düştü. Heh, konuşamadım. 30 koşan o Mane gelmiş. 30 koşan bir oyuncu daha gelmişti. Onu hangi mevki onu tam göremedim. Neyse biz devam edelim. Hep 140'tan atacağız. Diğerlerinden hiç sapmayacağız. Bazı olursa bir 40K'lık paket konuşamadım falan açabiliriz. Sıkıntı yok. 140K devam ediyoruz. Hadi Fernando Torres. Tümün hızlı sat. Evet. Bir diğer paket. 8,5 milyon coins'imiz kaldı. Stranzel. Çok garip Alman isimleri var. Alman değilmiş pardon, Avusturyalıymış. Neyse devam edelim. Bir oyuncu var ya iyi. Beklentimiz yok zaten de şaka.
Şöyle tümünü hızlı sat. Hiç uğraşamam çünkü takım eklemekle falan. Hepsini direkt satıyoruz. Artık Lukaku. 10K'ya gider herhalde bu ama hiç umurumda bile değil. Gönder gitsin. Diğer bir paket. Coinsler azalıyor. Guarin çıktı. Şöyle direkt. O Pogba'nın kardeşi ve Martial. Martial. Durun. Bir bakayım. Şöyle çabuk açık arttırmadan şunu bir 10K'ya satarız herhalde. 1000 yazdım. 10.000'e satılırsa iyi, fena olmaz. Kalsın yine de Martial iyidir ya. Satılır diye düşünüyorum. Diğer hepsini hızlı sat yaptım. Luiz Adriano falan gelmiş. Bir diğer paket. Hadi bakalım. 8 milyon coinsimiz var. Koki. Çakma Koki geldi. Hemen hızlı sat. Geç. Hadi bakalım. 1,5 milyon coins şu an harcamış durumdayız. Belki de bu iki part olabilir yani, ona emin değilim. Hepsini bitirebilir miyiz onu bilmiyorum. Pjanic çıkmış bu arada da. Hemen diğer paket. Mega paket açıyoruz. Hadi. Güzel bir oyuncu Mehmet Topal çıktı gene. Slimani falan. Hadi Messi var ya. Bak hayvan gibi açıyoruz yani paket. Ne diyorsun ya? Brahimi. Tümünü hızlı sat. Geç. Açıyoruz. Yeni bir paket. El Şarabi. Monaco'dayken ki hali geldi. Adriano geldi. Beşiktaş'a gelmeden önce Barcelona'daydı. Hadi bakalım. Şu an başka hiçbir şey yok. Hamşik gelmiş. Fena değil. Ama tüm hızlı sat. 6700 coins verdi. Kalırsa biraz daha paket açabiliriz yani. Paramız bitene kadar açacağım. David Luiz. Gönder gitsin. 7 milyon coins'e düşmek üzere. Aa, Diego Lopez bir 5 para etmez. Onu da satalım. Evet. Haydi bakalım mega paket. Motta 44 koşuyor. Çok hızlı.
Moses falan çıkmış. Hadi bakalım. Hep hadi bakalım kullanıyorum da. Ne bileyim, ağız alışkanlığı. Payet. Herhalde bu 5K'ya gider. Şöyle 5K, 10K yazacağım hatta. 5000'de teklif olsun. Hadi bakalım. Çünkü bunun mor kartı vardı bende. Ya, hayır diyelim. Yanlış dedim ya. Neyse. Atanmamış Atadur. Hı, onu unuttuk. Şöyle tümünü hızlı sat. Güzel. Devam edelim. 140K coinslik. Paket açılımı yapıyoruz. Paraya falan. 5 para etmez gene bir paket. Hadi be. Messi çıktığını düşünsenize. Ne çıkıyor? Berardi. Bu videonun iyi izleneceğini de düşünüyorum yani. Düşünsenize 9,5 milyon coinslik paket. Az değil. Azpilicueta çıktı, 82'lik sol bek. Fazio falan çıkmış. Gönder gitsin. Hadi devam edelim. Hızlı hızlı açalım. Hızlı hızlı. Bunu simüle ettim. Oo, çok güzel Chiellini. Güzel. Fena değil. 87'lik bir oyuncu. Daha iyisini bekliyoruz ama. Bunlar satılırsa paramız olur en azından. Başka daha iyi var mı? Julio Cesar. 5 para etmez bir oyuncu. Güzel. 87'lik oyuncu çıkarttık. Hadi bakalım. Lütfen. Bir 90 artı oyuncu çıksın. Buffon. 84 Buffon. Verelim. Neredesin? Şunu da bir 10K'ya göndeririz herhalde. Tamamdır. Diğerinin hepsine değil mi hızlı sat yapalım. 140K coins daha veriyoruz. Ve 6 milyon coinsimiz kaldı. Sıkıntı yok. Oblak. Kaleciler para etmiyor. Garip olan şey bu işte. FIFA Mobile'de kaleciler iyi para ediyordu. Ama burada etmiyor. Saçmalık. Herrera benim ilk informumdu. Herrera. Hiç unutmam. İlk aldığım informdu. Arkadaşlarıma az artistik taslamadım o informla. Bakın benim informum var, benim siyah kartım var diye. Az artistik taslamadım ama şimdi ise zenginlik. Bu 9,5 milyon coinslik de acayip bir kadro kurulabilir ama zaten kurmanın gereği bile yok. Oyun bitiyor. Nereye kuracaksın?
Dybala'yı da acayip fiyata sattık. O da çok güzel oldu. Zaten Dybala olmasa ancak 4 milyon coins açardık. Neyse. 5,5 milyon coins'in altına düştük. Ne çıktı? Vidic. Bu da kariyerini sonlandırmıştı herhalde. Önceden Nainggolan varmış. Abi görmedim Nainggolan'ı. Sattım gitti, bir şey olmaz. Bu saatten sonra bir şey bekleyemeyiz. Schmeiser. Bunu da gönder. Jose Enrique. Bu da zaten FIFA 15'in son videosu. Öyle diyeyim çünkü en geç bir haftaya kapanacaktır sunucular. Güzel. 4 milyon coins'e kadar geriliyoruz şu an. Hadi bakalım. Ne çıkıyor? Deniz. 140K değerinde bir oyuncu. Evet hadi lütfen. Bir oyuncu ver. Ne verdin? Darmian. 2K anca eder. Balotelli. Neyse. 140K daha verdim. Açılamadı paket. Kameni 79'luk kaleci çıktı. Onu da hızlı sat yaptık hemen. Şimdi bir başka paket. Ne çıkıyor? Marc Bartra. Şu an Bundesliga'da forma giyiyor. Dortmund'da. Hadi bakalım. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? El Shaarawy gene. Abi El Shaarawy nedir ya? Bunu da gönderdik. Hadi. Haydi lütfen. Güzel bir oyuncu ver ya. 87'lik Çelli'ni verdim. Gerisini koy verdin resmen. Bir de Falcao falan ver. 5 para etmiyor. Gonalons. Sat gitsin. 4 milyon coins kalacak. Hadi bakalım. Lütfen bir şey ver ya. Ali Adrian'ı o nasıl bir attır ya. Sonunda Santos vardı, onu diyorum sadece. Aderlan. Çok güzel bir at. Evet, 3 milyon coins'e kadar düşüyor. Coins'imiz. Krabing.
Sat gitsin. Abi 80'lik oyuncu niye veriyorsun ki ya? Biraz yükselt çıtanı. Bir Ronaldo, Messi. Ayıp olur ya vermezsen. Kayer çıktı. Al işte. Zaten FIFA 15'te de 16'da da 17'de de yani FIFA Mobile'de de Kayer'in resmi bok gibi yapmışlar. Adama hiç benzemiyor. Sat gitsin. 5K falan fiyatı vardı da Otamendi'nin. Belki daha fazladır ama boş verin. Gerek yok. Haydi Diarra. Başka bir şey var mı? Şaka var herhalde. Yok. Pardon, Giroud varmış. 67 hızlanması olan Giroud. Welbeck daha iyi iş yapar ya. Sturridge 5K eder. 5-10K. Neredesin Sturridge? Bende varmış herhalde. Yok, yokmuş. Hatta bunu kulüpte sakla diyelim direkt. Sturridge'de daha hiç oynamadım. Bu da yüklenmiyor Allah aşkına ya. Hadi. Arkadaşlar <laughs> yüklenmiyor ama ben bir durdurayım. Yüklenince geliyorum. Evet, yeni bir paket. Onu sonunda yüklendi orası. Ne çıktı? Kagawa. Japon. Çing Chang Chong. O Çin'di. Pardon. Yanlış oldu. 3 milyon coins'e kadar geriledik. Danilo Pereira verilen adama bak. Biz sana 140K coins veriyoruz. Siz bize 2K'lık adamlar veriyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Kompany verdi. Kompany 20K. Rahat. Şöyle direkt 20.000 yapalım şuraya. Şurayı da bir 10.000 yaparsak tamam olur. Güzel. Hadi. Evet de gitsin ya. Yanlışlıkla bastım gene. Tümünü hızlı sat. En iyi Klose çıkmış zaten. Kompany'den sonra. Evet. Şuradan devam edelim gene. Daha güzel bir paket olsa keşke onu açardık da. Daha güzel bir paket yok ki. Bunun da 24 günü mü ne vardı? Dante. Şu an Nice'de herhalde. Nice. Balotelli'nin takım arkadaşı olması gerekiyor. Ya da olmayabilir. Şeyde de olabilir. Wolfsburg'da. Tam hatırlamıyorum Dante'yi. Neyse. Khedira çıktı. Gönder gitsin. 5K.
Aldık. Evet. 2 milyon 500 bin coins'imiz kaldı. Parejo çıkıyor. Bu da yani birçok çıkan oyuncu da şey ya. Bu FIFA Mobile'de takım kahramanı Danilo Pereira, Gonalons. Azpilicueta çıktı. Gönder. Evet, hadi. Alaba var resminde. Demarcos. Kötü. Gönder. 140K coins daha veriyoruz. Koke. Bu sefer çakması gelmedi. Bir dakika. Bernard'mış ya. Yanlış gördüm. Zaza. Mükemmel. 2 milyon coins'e kadar düştük. Hadi. Nasri veriyorsun. Şu an seviyede. Oğuzhan vermiş. Neyse, devam edelim. Birçok adam da quicksell falan yaptım. Hep bunu yapmak istemişimdir. 10 bine falan sattım birçok adamı. Haydi. Ver bize bu oyuncu ama. İyi, ayıp ya. Mega paket yapıyorsun. Mega pakete bak. Dosic. Tümünü hızlı sat. Gönder gitsin. Ersan Gül'ün falan çıkıyor. Hadi. 1,5 milyon coins'e düşüyoruz. Az kaldı. Lacazette var resminde, Dempsey. Hiç para etmez. Yine Klose çıkmış. Mükemmel. Hep Klose olsun istemişimdir. Hadi. Ne çıkıyor? Bunu direkt geçtim. Tüm hızlı sat. Ne çıkıyor? Balotelli. En iyi Balotelli çıkmış. Neyse. Hadi 140 daha açıyoruz. Lacazette. Basta. Kötü. Geç. Rondon falan çıkıyor. Coins'imiz de azalıyor. Hadi. Lütfen. Ne çıkacak? Barkley. Tümünü hızlı sat. Gönder gitsin. 1 milyon 60 bin coins'imiz kalacak. Hatta 70 bin kalmış. Ne çıkacak? Direkt geçtim.
Depay. Var. O da bir takıma gitmişti ya. Unuttum. Marsilya mi ne gitmişti? Evra gitmişti Marsilya'ya. Ondan sonra Payet gitmişti herhalde. Çeh çıktı. 86'lık. Fena değil. Severiz Çeh'i. Çabuk açık arttırma. 20K. 10K yap. Gönder. Ondan sonra tümünüzü sat. Gervinho varmış. Onu da gönderdik. Coins'imiz azalıyor. 800 bin coins'imiz kalacak. Hadi. Gökhan İnler. Gönder gitsin. Dos Santos falan çıkmış. 67 koşuyor Dos Santos. Böyle bir şey var mı? FIFA Mobile'de 81 mi ne koşuyordu? Tevez çıktı burada da. Çok güzel. Tevez neredesin? Buradasın. 20K. 10K gönder. Şunu da tümünü sat. Gönder gitsin. Herhalde bir oyuncu daha mı satıldı? Yok, satılmadı da. Bunun yüklenmesi beni deli ediyor ya. Hadi bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyundan çıkıp tekrar girdim. Bağlantı hatası oluştu. Direkt geçtim. Bu ne çıktı? Cavani. Güzel. Cavani çıkartmışız. Fena değil ya. Fena şeyler çıkartmıyoruz. 85'lik Cavani. 15.000. Güzel para. 10.000. 1000 yaptım da. Şöyle 10.000. Bitti. Gönder. Gerisini hızlat. Perrin varmış bizim. Perrin. 400 bin coins'imiz kaldı. Kurani. Hızlı sat. Ama gördüğünüz gibi hemen hızlı geçince daha güzel oyuncular çıkıyor. Geçtim. Ne çıktı? Richards çok güzel bir oyuncuydu. Açıyoruz. Artık herhalde son paket mi? Evet. 7K gelmedi sürece son paket. Şöyle gönderelim. Beyler ben bunu bir 140K'ya tamamlayıp geliyorum. Evet beyler, devam ediyoruz. Son paketimiz artık. Bir de 7500'lüklerden açarız. Direkt geçtim. Çilesen çıkmış. Çileli adam. 38K'mız olmuş. Yapma be. Şuradan şey yapabiliyor muyum? 40K'ya tamamlayayım ben bunu. Şöyle hemen kulübe gidelim. Şuraya basalım. Basalım. 2000 coins'imiz eksik. Ya Star işte başlatma ya. Boşver gitsin. Ne Star içmiş.
Gönderdik. Douglas Costa'yı da gönderiyorum. Çok severim onu ama yapacak bir şey yok. Burada paket var sonunda. Evet. 100 140 diyorum. 40 K'mız var. Güzel. Direkt zaten bu videoyu bitirdiğim anda da oyunu silmiş olacağımdır. Büyük ihtimalle. Jumbo altın paketini açıyoruz. Aa, çok güzel bir coinsimiz kaldı. 51 coins. Mükemmel. Evet beyler, bu videodan bu kadar olsun. 9,5-10 milyon coinslik paket açtık ve en iyi Chiellini çıktı 87'lik. Fena değil. Bu video için bir like patlaması yaparsanız çok sevinirim. Çünkü emek verdik biliyorsunuz. Şunu da açalım hemen. Emek verdiğimizi biliyorsunuz ve kanalımıza yeni gelenler de abone olursa çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.